Devlette devamlılık esastır. Bu cümle sıkça kullanılıyor. Bu cümleyle öyle her hükümetle yol değiştirilmez, birinin yaptığını diğeri bozamaz denilmek isteniyor. Ama aynı zamanda hükümete kim gelirse gelsin tam anlamıyla iktidar olamayacağı, devletin dokunulmazlarına dokunamayacağı da ima ediliyor. Mesela bazı aşiretler, bazı tarikatlar, bazı örgütler, bazı aileler, hatta bazı kişiler her dönem dokunulmazlık zırhıyla korunuyor. Bunlar çoğunlukla derin devlet dediğimiz yapıların parçaları. En bilineni Özel Harp Dairesi, Kontrgerilla Gladio gibi farklı isimlerle tanımladığımız yapı. Ne kadar suça bulaşıp açık verse de bu yapılanma bir türlü hukuk sınırları içine çekilemiyor. Bunu denemeye kalkışan Bülent Ecevit gibi liderler de o yapının hedefi oluyor. Örneğin Susurluk'ta bu yapıyı suçüstü yakalamıştık. Devletin içinde ama onun bilinen yapılanması dışında bir örgütlenme olduğu, suçluların devlet hizmetine alınıp korunduğu, muhalifleri yok etmek üzere özel milis yapılanmaları kurulduğu bütün çıplaklığıyla ortaya çıkmıştı. Devletin emniyet müdürü aramakla görevli olduğu suçluyla aynı arabada ölmüştü. O esrarengiz kazadan kurtulan bir tek Bucak aşiretinden Sedat Bucak olmuştu. Dokunulmazlığı kaldırıldı, yargılandı, savunmasında hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Sonra mahkemeye devlet sırrı olduğu için açıklayamadığı bazı belgeler sundu ve bu büyük skandaldan kurtulmayı başardı. on beş yıl kadar önce bir kez daha silahlı tehditle çıkar sağlama iddialarına muhatap oldu. Yine komployla karşı karşıyayım dedi, kurtuldu. Geçen hafta kendisini İyi Parti lideri Meral Akşener'in yanında gördük. Milletvekilliği teklifi aldığını öğrendik. Bu teklif üzerine partideki rakip aşiret temsilcileri istifa etti. Bucakların önümüzdeki dönem iftiharla siyaset sahnesine döneceklerini görmüş olduk. Dedim ya, Demirel gidiyor, Özal geliyor ya da Erdoğan'ın yerine Akşener hazırlanıyor. Ancak yüzeydeki bu değişimler devletin derin katmanlarını, o bucakları, ağarları, çakıcıları etkilemiyor. Kim bilir, belki de yüzeydeki o değişime bu derindeki dokunulmazlar karar veriyor.